Merhaba sevgili dostlar. Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Sizi bugün Almanya'nın güneşli bir gününden selamlıyoruz. Şu an hava 30 derece. Gerçekten çok sıcak. Bugün sizleri Almanya'nın şirin ve küçük köylerinden biri olan Einruhr köyüne götüreceğiz. Bildiğiniz gibi biz de Almanya'nın bir köyünde yaşıyoruz. Buranın nüfusu 550, gideceğimiz köyün nüfusu ise 750 civarında. Bulunduğumuz yerden Einruhr köyü 1 saat uzaklıkta, 70 kilometre civarında. Bu videomuzda sizlere hem Einruhr köyünü gösterip hem de Almanya'da köy yaşantısından bahsetmek istiyoruz. Gelin hep beraber bu güzel köyü keşfedip köyler hakkında konuşalım. O halde arkadaşlar haydi gidiyoruz. Evet, hepimiz hazırlandık. Şimdi yolculuğumuza çıkacağız. O güzel köyü merak ediyoruz. Kiramız da hazır. Şöyle bagajımızı açalım. O da hemen yerini alıyor.
Bugün şoförümüz Jackie. Ben sağa solu çekeceğim için Jackie kullanıyor arabayı. Bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek. Gördüğünüz gibi hava muhteşem. Bir saat kadar yolumuz var. Şöyle göstereyim. 10 kilometresini geride bıraktık. 55 dakika sonra Einruhr köyüne varacağız. Bizi güzel bir köy bekliyor dostlar, emin olun. Evet dostlar, şimdi Einruhr köyüne giriş yapıyoruz. Şu an sarı tabelada köyün ismini de görüyorsunuz. Biz de sizinle birlikte ilk kez geliyoruz buraya. Açıkçası çok merak ediyorduk. Bakalım bizi nasıl bir yer karşılayacak. Şimdi arabamız için park yeri arıyoruz. Sonra birlikte hem köyü keşfedeceğiz hem de sizlerden gelen o merak edilen sorulara yavaş yavaş değineceğiz. Almanya'daki köy hayatı nasıl? Burada yaşamak gerçekten huzurlu mu? Sokaklar neden bu kadar sakin? Hepsine sırayla geleceğiz. Ama önce köyün tadını birlikte çıkaralım. Evet dostlar, aracımızı kilisenin hemen kenarına park ettik. Bir saati ücretsiz. Bir saatten sonra 1 euro 60. Günlük olarak 6,5 euro ödeyebilirsiniz park etmek için. Tabii otomattan park fişini çıkarmanız gerekiyor. Arabanızın ön kısmına onu koyacaksınız, yoksa ceza yersiniz. Cezalar 50 euroya kadar çıkabiliyor. Şu şekilde. Sizlere hemen ilk izlenimimi paylaşmak istiyorum. Burası gerçekten çok sakin, düzenli ve doğayla iç içe bir köy. Her şey tertemiz gördüğünüz gibi. Tipik bir Alman köyü. Burada şöyle bir ev yanmış. Ya, evler ahşap olunca tabii yanma riski de artıyor. Yapacak bir şey yok. Ev sahiplerine geçmiş olsun. Şu evlerin güzelliğine bakar mısınız? Sanki masaldan fırlamış gibiler. Yeni olmalı ama tabii ki eski stili kullanmışlar. Eskiymiş gibi bir hava katmaya çalışmışlar. İnanılmaz güzel.
Ayrıca evlerin önünde böyle çocukların eski eşyaları satılıyor. Tabii çocukların kumbarasına giriyor bu para. 1,5 euroya böyle puzzle, oyuncak 3 euro. Böyle araba 1,5 euro. Parasını da buraya koyuyorsunuz. Güvene dayalı alışveriş. Böyle çocukların yaptığı çeşitli el işlemeleri de mevcut. Güzel bir şey. Kumbara da burada. Yazmışlar işte güzel duyguları uyandıran şeyler, eşyalar gibi. Ayrıca sınır bölgelerinde olduğumuz için sınır bölgesinde Hollandaca yani Flemence ve Belçika'da konuşulan Fransızca olarak yazılmış. Fransızlar da burada çok oluyor. Hollandalılar da. Çünkü Hollanda ve Belçika sınırının kesişme noktasındayız. Bu köy Almanya'nın batısında Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Eifel bölgesinde yer alıyor. Şu anda Google Earth'ten de gördüğünüz gibi köy Ruhr Gölü'nün kıyısında ormanlarla çevrili muhteşem bir doğanın tam ortasında bulunuyor. Burası Eifel Ulusal Park'ın sınırları içinde yer alıyor ve doğa severler için önemli bir rota. Ayrıca bu köy Belçika sınırına oldukça yakın. Hatta buradan arabayla kısa sürede Belçika'ya ya da Hollanda'ya ulaşmak mümkün. Yani bu köy sadece doğasıyla değil, Avrupa'nın kalbine yakın konumuyla da dikkat çekiyor. Çevrede buna benzer birçok köy mevcut. Daha önce buraya yakın olan bir köye de gitmiştik. O videomuzun linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Daha sonra onu da izleyebilirsiniz. O köy de buradan 5 kilometre uzaklıkta. Bu köyün hemen yanında uzanan bu muhteşem gölün adı Rursee, Almanya'nın en büyük yapay göllerinden biri dostlar. Aslında bir baraj gölü, Ruhr Nehri'nin önü kesilerek oluşturulmuş ve hem su rezervuarı hem de doğa turizmi için kullanılıyor. İçtiğimiz sular buradan geliyor. Etrafında yürüyüş ve bisiklet yolları, piknik alanları, bazı noktalarda kano ve tekne turları da yapılıyor. Sessizliği, gökyüzüne yansıtan yüzeyi ve çevresindeki yoğun ormanlarla gerçekten büyüleyici bir atmosferi var buranın. Burası hem yerel halkın hem de doğa severlerin kaçış noktası. Bu tarz gibi küçük köylerin güzelliği de işte tam burada saklı. Göle birkaç adımda ulaşabiliyorsunuz. Doğayla da istediğiniz zaman baş başa kalabiliyorsunuz.
Burada tekne turları da mevcut. Vapur turları. Buradan başlıyor. Gölün tamamı, daha doğrusu barajın tamamını gezebilirsiniz. Görüyorsunuz. Bizler şu an tam olarak buradayız. Şurada. Göl de bayağı büyük gördüğünüz gibi. Daha doğrusu baraj, göl diyorum buna ama yapay baraj, nehirlerle birleşiyor. Tekne turlarını yapan internet sitesini ekrana yansıtıyorum. Oradan fiyatlara bakabilirsiniz. Aile indirimleri de yapıyorlar. 2 çocuk, 2 yetişkin. Gelmeden önce biletlerinizi alabilirsiniz. Veyahut buradan direkt gördüğünüz gibi ufak kulübeden satış yapıyorlar az önce gösterdiğim yerden. Burada ayrıca böyle ailenizle oturabileceğiniz kafeler de mevcut. Bayağı serin burası. Güzelce rüzgar esiyor. Havada biraz sıcak zaten, 30 derece. Gayet güzel bence. Cemal tabi parkı kaçırmaz. Çocuk parkı da var böyle. Hemen oraya fırladı. Bu arada merak edenler için önemli bir soruya da değinmek istiyorum sevgili dostlar. Burada yaşayan insanlar ne iş yapıyor, nerede çalışıyorlar? Aslında cevap çok basit. Nasıl şehirde yaşayan biri sabah kalkıp işe gidiyorsa, burada yaşayanlar da aynı şekilde yakındaki kasaba ve şehirlerde işe gidiyor. Ama aklınıza öyle Türkiye'deki gibi her gün onlarca kilometre yol, saat gelmesin. Almanya'da köyler, kasabalar ve şehirler genelde birbirine çok yakın. Hem mesafe olarak hem de yaşam ritmi olarak. Zaten bu tarz köyler bir nevi şehirlerin arka bahçesi gibi. İnsanlar sabah evinden çıkıyor, yarım saat 20 dakika içinde iş yerlerinde oluyorlar. Kimisi Aachen gibi büyük şehirlere gidiyor, kimisi yakındaki küçük sanayi bölgelerinde çalışıyor. Yani köyde yaşamak modern hayattan kopmak anlamına gelmiyor. Aksine doğayla iç içe yaşarken şehir imkanlarına da kolayca erişebilmek demek. Bence en güzel denge de bu. Yorumlar kısmına fikirlerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Köyün girişi burası dostlar. National Park Eifel, yani Ulusal Park Eifel bölgesinde onu işaretliyor. Aachen'a bağlı burası. Genelde köylerin girişinde böyle sarı tabelalar oluyor. Bu da köyün girişi olduğu anlamına geliyor. Einruhr köyü burası.
Cemal'in tuvaleti gelmiş. Böyle güzel bir sistem yapmışlar. 50 sente böyle tuvalete girebiliyorsunuz. Köyün direkt girişinde. Arka tarafta da kafeler var az önce gösterdiğim gibi. Güzel bir şey bence. Burada gezenler acil ihtiyaçlarını böyle giderebilirler. Bu arada Almanya'daki köylerde gezerken birçok kişinin aklına hemen şu soru geliyor. Neden sokaklar bu kadar boş? Hayalet köy mü burası diye. Açık konuşayım, İstanbul'dan ya da Türkiye'nin başka yoğun şehirlerinden gelen izleyiciler videonun altına hemen yazıyor. Bu köyde insan yok mu? Millet nereye kaybolmuş? Aslında burası bizim bildiğimiz klasik köylerden biraz farklı. Yani öyle herkes köy kahvesinde toplanıp gün boyunca çay içti, kapının önünde dedikodu yaptı ya da sabahtan akşama kadar sokakta aylak aylak gezen birilerini arıyorsanız burada bulamazsınız. Çünkü burada hayat başka bir ritimde akıyor. İnsanlar genelde evlerinde, bahçelerinde ya da hobileriyle vakit geçiriyorlar. Kimisi sessizce kitap okuyor, kimisi yürüyüşte, kimisi bisikletle ormanda, kimisi işte, kimisi okulda. Hatta bazıları göl kenarında saatlerce sadece manzarayı izliyor. Burası bir metropol değil, kalabalık yok, korna sesi yok, abi bir çay getir diyen yok. Her şey daha sakin, daha düzenli ve doğayla uyumlu. Ve aslında tam da bu yüzden insanlar buraya yerleşmek istiyor. Sessizlik arayanlar için burası cennet gibi. Hatta sessizlik o kadar yaygın ki bazen bir yaprak kıpırdasa biri mi geldi diye dönüp bakıyorsunuz. Alman köylerinde ve kasabalarında yeni bir çocuk doğduğunda kapıların önlerine böyle iple çocuk eşyaları asıyorlar gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle kız doğmuş. Böyle pembe pembe kıyafetler koymuşlar. Güzel bir gelenek. Büyük şehirlerde pek olmuyor ama köy ve kasabalarda bunları görebilirsiniz. Sizlere biraz da köy evlerinden bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Sürekli onları gösteriyoruz. Einruhr köyünde evlerin birçoğu yüzyıllardır ayakta. Yeni yapılar da var tabi. Ama köyün genel dokusu hala tarihi Alman köy mimarisiyle korunuyor. Özellikle bu tarz yerlerde karşımıza sıkça çıkan Fachwerkhaus dediğimiz Alman ahşap ev mimarisi burada da hakim. Görüyorsunuz. Dışı ahşap çerçeveli, araları dolgu duvarlı bu evler yüzyıllar öncesinden kalma. Gördüğünüz gibi yollar tertemiz. Bir tane çöp bulamazsınız. Almanların ön bahçeleri de böyle genelde bakımlı oluyor. Evlerin tabii arka bahçeleri de var. İnsanlar genelde orada takılıyor. Orada keyfini sürüyorlar hayatlarının.
Bu köy Roma döneminden beri bilinen bir yerleşim alanı. İlk yazılı kayıtlarda bu bölgeden yaklaşık 500 yıl önce bahsedilmiş. Ancak insanlar bu toprakları neredeyse 1800 yıldır kullanıyor. Düşünün, 1800 yıl. Evler tarih boyunca iyi korunmuş. Her biri adeta geçmişten günümüze kalmış birer tanık gibi. Almanlar bu konuda gerçekten çok titiz. Evleri sadece yaşanacak bir yer olarak değil, koruyacakları bir miras gibi görüyorlar. Ve haklarını da verelim, taş gibi sağlam yapılar. Birçok ev dışarıdan bakıldığında müze gibi görünse de içinde gayet modern, konforlu yaşam alanları var. Hem tarih hem de teknoloji bir arada diyebiliriz. Şimdi sizlere köyün en dikkat çeken yapılarından biri olan St. Nikolaus Kilisesi'ni göstermek istiyorum. Bu güzel taş yapı köyün tam merkezinde yer alıyor ve gotik tarzıyla hemen dikkat çekiyor. İlk bakışta sade gibi görünse de içine girdiğinizde sizi oldukça etkileyici bir atmosfer karşılıyor. Birazdan içerisine de gireceğiz. Kilise 19. yüzyılın sonlarında inşa edilmiş ve hala aktif olarak kullanılan bir ibadethane.
Sessizlik içinde içeri girdiğinizde vitray pencerelerden süzülen ışıklar, taş duvarlardaki detaylar ve ahşap oymalar size adeta tarihle baş başa kalmışsınız hissi veriyor. Burası sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda küçük köyün tarihi ve ruhunu yansıtan bir yapı. Şimdi sizlerle biraz da köy yaşamı hakkında kendi düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Açıkçası böyle yerlerde gezerken insanın içinde bir huzur doğuyor. Sessizlik, temiz hava, doğayla iç içe olmak. Zaman sanki burada daha yavaş, daha anlamlı akıyor. Elbette herkesin yaşam tercihi farklıdır. Kimisi şehirde olmayı sever, hareketli hayatı tercih eder. Ama bazıları için de böyle sakin köyler hayatın gerçek ritmini hissetmenin bir yolu. Sabah kuş sesleriyle uyanmak, yürüyüşe çıkınca birkaç dakika içinde ormanın içinde olmak, göl kenarında kitabını okumak, kalabalık yok, trafik derdi yok, koşturma yok. Burada yaşamak sadece bir yerde yaşamak değil, biraz da sadeleşmek, yavaşlamak, farkına varmak demek. Tabii bu hayat herkes için uygun olmayabilir ama şunu da söylemeden geçemem. Böyle bir köyde birkaç gün bile geçirmek insanın içini tazeliyor. Belki de bazen ihtiyacımız olan tek şey biraz sessizliktir. Karşınızda Naturerlebnisbad Einruhr, yani Einruhr Doğa Deneyim Plajı. Burası doğayla iç içe olmayı seven herkes için adeta özel bir alan. Rursee kıyısına kurulmuş, 2007 yılında açık havuzdan dönüştürülerek tamamen biyolojik sistemlerle çalışan klorsuz bir doğal havuz haline getirilmiş. Buraya giriş ücretli, yetişkinler yaklaşık 4 euro, çocuklar 3 euro ödüyor. Ama bunun karşılığında çok güzel şeyler alıyorsunuz. Çocuk oyun alanlarından fitness aletlerine, farklı yaş gruplarına yönelik bir doğa deneyimi sunuyor burası. Ayrıca yüzer alan sınırları içinde güvenli yüzülüyor. Burada bot kiralayabilir, gölde kürek çekebilir, ardından göl kenarında uzanıp doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Sessizliği, özgürlüğü ve doğayla kurduğu uyumla burası gerçekten özel.
Biz tabi bugün buraya girmeyeceğiz. Yüzmeye gelmedik buraya. Başka bir sefere yüzmeye de geleceğiz. Cemal'in canı patates kızartması çekti. Dondurma da yemek istedi. Buraya gelmişken sizlere burayı da göstermek istedik. Buradan plaja giriyorsunuz. Küçük yüzme alanı tadilat içerisindeymiş. Orası kapalıymış. Tadilat yapılıyor. İlerleyen dönemlerde açılacakmış. Tesisin geriye kalan kısmını kullanabilirsiniz.
Vor 3 Jahren gegessen, aber bis jetzt noch nicht. Salute, prego, prima da.
Einruhr köyündeki gezimizin de artık sonuna geliyoruz. Sessiz sokakları, tarihi evleri, göl manzarası, tertemiz doğası ve huzur dolu atmosferiyle bu küçük köy bizde gerçekten güzel bir iz bıraktı. Bu arada videonun açıklama kısmına bu bölgedeki diğer köyleri gezdiğimiz videoların linklerini de ekledik. Aynı zamanda Almanya'daki köy yaşamına dair birçok farklı videomuz daha var. Merak edenler için onların bağlantılarını da orada bulabilirsiniz. Eğer Almanya'daki köy hayatıyla ilgili sorularınız varsa ya da bu videoyla ilgili paylaşmak istediğiniz düşünceler olursa yorumlarda mutlaka bizimle yazışın. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Umarım bu video sizler için hem bilgilendirici hem de keyifli olmuştur. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni yerlerde, yeni keşiflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, doğayla kalın.